Bir Kaisa daha mı oynasak acaba? Öğrendiklerimizi, test ettiklerimizi hepsini aklımızda tutaraktan normal bir Kaisa oynayalım. Acaba AP, AD damage'ı dengeli dağıtmak üzerine çok mu düşünüyoruz? Öyle bir sıkıntımız da olabilir. Belki o hatalıdır. AD, AP'yi çok düşünmek yerine ben nasıl iyi vurabilirim karşı takıma, onu düşünmek lazım belki de. Draven yedik ya karşımıza. Erkenden baba swap'a kaçabilir yani. FF of score, of course she picks pedophile champ falan filan. Hadi siktir git kanka, OTP'sin işte. Talon'un banlanmış. Hadi hadi ağlama. Kes kes. Sen niye OTP'sin League of Legends'da? Ban şeyleri var burada. Yapma bir daha OTP'lik köpek. OTP'ye ağlamasına dayanamıyorum. Allah Allah, adamlar OTP'ni ban. Wow, oyunda ban diye bir şey var amına koyayım. Sen sadece şirketin aptal politikalarını abuse'leyen bir adamsın amına koyayım. Nickler gözükmüyor. Hiç kimsenin hakkında bilgimiz yok. Bak adam şey yapıyor. Zanak soru işareti yapıyor. Verbal abuse. Terbiyesiz şeyler yazdı. Offend oldum. Buraya Lulu alıyorsun he? <laughs> Çok iyi ya. Hanginiz supportsunuz oğlum? Nautilus top herhalde ya. Biz o zaman gördük, test ettik. Kendi build'lerimizi yapalım. Bence buraya buna gidelim. AP gidebiliriz bence Vi olduğu için. Ama tank öldürme konusunda kötü oluruz o zaman. Güzel tankları var. AD gidip yine de Zhonya alalım. Tamam. Zeitnot'tan optimizasyon geldi. Şöyle yapalım biz. Zor bir oyun. Zor bir lane. Çözebiliriz ama. Full AP mi olacağız ya AP gidersem? AD gidersem pardon. Statikk Borg veya Yun Tal Borg tekrar yine denemeden çıkamadık ya. Adam kafamı çok karıştırdı o build'leri yapan adam. Yun Tal alabilirsek güzel. Yun Tal Borg yaparız. Runaan alırız. Zhonya alırız sonra. Bir level invade kesin atacaklar bir yerden. 55'te çıkacağım buradan.
I am spared.
Lulu'nun iki Chieftain diye okudum, my bad. O yüzden mi yazdın eski takım arkadaşın yanına gelmiş diye anlamamıştım. Chieftain'ın support'ta ne işi var? Chieftain Koreli zaten. Gerçi çok Koreli Avrupa liglerinde de oynuyor. Anlayabilirim karıştırmayı. Nerede adamlar? Kötü kokular geliyor. Double X mi yapıyorsun Blue'dan? Yok. Halıda hesap bekliyorlarmış.
This skin lives on
Kuş deneyemeyeceğiz muhtemelen ama.
I came for the hunt.
Okeyiz. Bir tane şuraya ward atalım.
Stay alert. Stay aggressive.
Kanka W atarken neyin shield'ını atıyorsun, çocuk gank'e geliyor zaten. Bariyeri duruyormuş daha. İyi bari onu aldık. Okey. Ward atmadıklarını gördük mesela şu ward sayesinde. Belki bizim adam da görmüştür gank'e gelirken. Ha, buraya bir gank atayım demiştir.
But I was never alone.
Aldın mı onu? Bravo. Ping çok iyi bir ping değil. Kill aldık falan ama yine hani kuş onlarda olacak. Hadi ya. İnanmıyorum ya. Ah, çok kötü oldu ya. Ben buradan kaçabilmeliydim ya. Burayı outplay edebilmeliydim. Wave kaybettim.
They have no
Tüh be. Rell bir salmadı valla. Arındırı attan kalkışına atabilirdim belki Rell'in. Sonrasında kaçma imkanım olabilirdi. E cooldown'u gelmiş miydi bilmiyorum ama. Q'suna bekletmeyi düşündüm. Q'su da tam ben kaçacakken geldi. Planlar uymadı ya. Oradaki planlar uymadı.
Get up. Stand firm.
Nice poke.
The world is changing. We
Draven aldı kill'i ama.
Oh shit. Ben gidiyorum. Pickaxe alıp statik artı AD mi gitsek? Para mı bekletsek? Para bekleteceğim galiba.
An ally has been slain.
Yani statik Borg çok iyi bir ikili olarak gözükmüyor ama yapabilirdik.
It needs to
Adamın yaptığını görmüştüm. Yine bu ilk denemeye gidiyor aklım valla. Bizimkiler oynamadı oynamadı. Bitik yeri oynadılar ve öldüler. Şu inadı hiçbir zaman anlamıyorum ya. Üf, dive yiyeceğiz. Yok.
One
3 wave sonrası BF çıkartabilirim. Kazasız belasız BF'i alabiliyoruz sanırım.
Broken.
Galio solo AP oldu. Bu build'imizin sıkıntısı bu. Ve Zhonya kesin lazım. Yani 3. eşyadan sonra falan almam lazım Zhonya'yı.
Death are separated by
Güzel. White up.
Ally has
Draven'ın mana az. Büyük bir wave geliyor buraya. Flashlamam lazım. Rell'in 6 olması ne kanka? 6 level yok bot lane'de ya. Uzattılar. Bizi gerçekten random sanıyorlar herhalde. Draven'ın manası yok diye demiştim bir de öncekinde. Manası yetmedi burayı oynamaya. İyi polymorph'tu ama Draven'a. Draven bana E'yi tutturabilse sıkıntı olurdu. Şimdi bu ikisi bayağı armor dayayacak. Bota gelirse arındırım geliyor. Jungle'ın top side Vi'yi bilmiyoruz. Burayı pushlamamız lazım. Draven bot kule altı CS keserken ward atabiliriz. Ha, tamam. Planları unut. Flash'ı yok.
Daha deneyecek mi? Meliyiz ama ya. Bir base atalım. Galio geliyormuş aslında ultiyle de. Bir de TF çıkarsa buradan falan hoş olmazdı.
We'll be ready.
Flash ulti. Vi'ın attığı ganklere bak. Vi oynuyor bu oyunu. Çok güzel bir denemeydi. Ultimiz yok. Galio fena boş yürüdü. Adamı base attırmamak lazım aslında. Bekle bekle. Bunu deny'lat. Baltalarını da düşür. Aynen öyle. Misclick. Aa, Grubs'a gidiyor. Neyse en azından kuleye vurabiliriz. Baltayı düşür. İyice manasını zorlayalım. Aa, iki balta yapıyorum diyorsun. O yüzden trade'e girmek zorunda kalıyor. Yun Tal'ı çalıştırdık. Attack speed'i aldık. Plate'leri alıyoruz hemen. Aa, Vay da geliyormuş. İyi bari lan. İyi ki girmişim. Sondaki dive'a çünkü Vi yetişirdi, belki sıkıntı olurdu. İşimizi bitirdik. Çok grubs'ımız var ama ha. Ben kaçıyorum. Galio hadi. Hayır. Hadi.
Her flash. X. Tamam, Guinsoo yerine Borka. Oğlum ne oldu? Bir de gidip öldün mü? Sen ne yapıyorsun kanka? Botta iki kişi. Çocuğu zorluyor. Yaptığına bak.
Vast emptiness.
Def no flash. Rele mi gitti kilim? Ha, güzelmiş. Shutdown'u rele vermek bayağı iyi detay. Bota geri gidelim. Q Evolve'umuz var. Arındır yok ama Rel'de de flash yok. Öyle mi diyorsun? Hadi ya. Ay bence buralarda ya. Bu adamlar biraz daha cesur oynuyor.
Not
Hadi be. Bizim ward'umuz yok mu buraya? Harbiden yok. Qiyana ultisi falan yok. Bok gibi bu ulti. Aa, çok yazık. Öldüm. Qiyana çok dogsun kanka ya. Pislik Talon OTP. Hiçbir şey yapmadı. Galio'da ulti falan da duruyor abi. Nasıl bu kadar kötü olabiliyor? Ben yani iki katıyım Draven'ın. Adamların jungle da bizimkinin iki katı ama öyle bir sıkıntı var. Top lane de kaybetmeye başlamış nedense Nautilus top'a karşı. Allah şaka gibi yani.
and one way to live.
Direkt tekliyor mu ya? Abi anasını siktiğim adam benden daha fed oluyor ya. Çıldırıyorum ya. Geçmiş olsun. Yok orası. Kabilen çıksın, ben Bork'u falan alayım, belki damage vururuz sonra. Adam 3 atıyor bana Draven ya. Ezdiğimiz Draven 3 atıyor ya. Master Elo'da çok yalnız hissediyorum kendimi.
I do not wish
Ben geldiğimde oynayacak tool da yok bizde. Burayı baitleyebilirsin. Ne bak ya abi, Draven adam oldu ya. Shutdown aldım bu arada Nautilus'tan da. Bunda bir şey yok yani.
Are those creatures smell.
Çocuk bize gank atmıştı aslında da yani. Oyunu oynaması gerektiği yerde de hiç oynamadı, kusura bakmasın. Vay köpek gibi gapledi adamı.
It hunts
Build'de lifesteal'ım var. Canımı toparlayabilirim belki bir yerlerden. Navori artı Zhonya falan lazım. FF yes de verebiliriz ya. FF yes vermek de mantıklı. Ambessa Nautilus'a lane kaybetti bu oyun. Vi sürekli bottayken. Evet. FF'lere yes basabiliriz. Öldüm. Geçmiş olsun. Elin jump'ını bozabiliyor mu acaba Lulu iyi time'lasa? Ultiyi. Ha ben Qiyana'yı Champ Select'te mute'lemiştim. O yüzden yazılarını görmüyorum diyorsun değil mi? Ben de diyorum niye suskun bu adam? If we stop. I losing the match after so.
I like it here. I just might stay.
Bir ara belki bu adamın üstüne atlamak lazım, denemek lazım 1'e 2'yi. Emin değilim ama kazanabilir miyiz? Ya bir de Q'un mu var senin? Anasını siktiğim oğlu ya. Ne yapıyorsun abi? Q ulti Q mu yaptın bana sen? You won't win.
An enemy
This is not winnable.
Your
Hadi hadi hadi. Daha neyi bekliyorsun? Bunu alalım bari, ne yapayım? Önemli killleri alamadık. Flashları duruyor çünkü. Hayatlarında bir gün bile zorlanmadı karşı takım çünkü. Bir de vurabilir miyiz? TF ultisi artı Vay'a ölürüz. Vuramıyoruz. Ne kadar uzun süre tuttu lan kartını. Kant. Öldük.
ally has been slain. Enemy double kill. Has been slain. Your inhibitor has been destroyed.
Bilirler mi? Qiyana karışması aslında.
Down.
Oynayacağız gibi.
And one
Harbiden adam Nautilus matchup'ını top lane'de Electrocute'le oynuyor kanka. Tank'a karşı Grasp değil. Conqueror değil. Electrocute oynuyor bu matchup'ı bizim adam. Ne yapacaksın ki? Rip. Oynayabiliyor muyuz?
<laughs> Bir de ulti atıyor ya, amına koyayım. Çarı görmek istemiyorum artık ya. Biri ne olur Vi'ı silsin şu oyundan. Yok artık o QSS'ler falan knock-up'ları falan bozmuyor. QSS pek görmüyorsun oyunda, o yüzden eskisi gibi değil. Baya karşı tek şeyin Zhonya ya. Zhonya alacağım. Veya Xayah oynayacaksın. Xayah ultisi bayağı yeniyor çünkü. Adamın ultisini. Çok vurdular vallahi aslında. FTP ulti falan atabilir. Atakan matakan gitsek.
Void rule number 1. Don't die.
Baron'a bir şey yapamayacağız sanki.
Flight is flight. Only now I do not run.
Zhonya lazım gibi. Dominik'e erteledik ama böyle yapınca. Hep base'imize girer diye gidemiyoruz oraya herhalde. Baron'u tutabiliriz. Gerçi bir tane Nexus turret'ımız var lan bizim. Nasıl var? Bu yoktu normalde. Çok hızlı çıkmış. Rell'de flash var mı? Sanki var. Oğlum geliyorlar base'i yarmaya. Neredesiniz? Bir tane Nexus turret'ımız var zaten. Go, koştur beni. Nexus açık ama penta attı.
16.
İyi altın geldi ha.
Çok iyi pozisyon bulduk ya. Hook'u Qiyana'ya yedirttim orada. Nautilus'a hafiften angle verdim. Burayı da alabilir miyiz? Wave'i. Bir tane TP yeme ihtimalimiz var çünkü bir an önce çıkmamız lazım o yüzden. Zhonya'yı büyütmek yerine şöyle bir optimizasyon yapacağız kırılmadığı için. Ne oluyor? Mu healing mi? Healing. Runa'nım da var.
Survival means not stopping. The void knows.
Şimdilik şöyle kalsın. Botu da belki geliştirebilirdim. Ama Zhonya'ya para bekletelim ya.
We are
Ambessa base.
die.
Ward'lu mu acaba? Değil.
Moving fast.
Bir anda gözükmeden bota gitseydim lan keşke. İkisinin bir dişine gidebilirdim ama. Galio Ambessa. Pozisyonlarınızı alın evlatlarım.
This place is beautiful. I'm going to save it.
Ward. Basmayacağım Zhonya'ya. Oğlum oyun kazanılabilirmiş lan. Aa, oyun kazanılabilirmiş ya. Boşa toksiklik yaptık. Haksız çıktık. Utanç içindeyim.
Team has destroyed an inhibitor.
Utandık. Ne kadar iyi olduğumu unutmuşum bir an. XD. Nautilus'un hook'ları ama manyak baitledik bu arada var ya, adamı o kadar baitlemesek bu fight'lar bayağı zor olur bence. Adamın üstüme gelmesine bayağı sebep oluyorum hem Nautilus'un hem Rell'in. Vi'ın pozisyonunu bilirken öldüremiyorlar beni. Tekrar reposition yapabiliyorum. Bravo Lulu'ya. Hadi Galio Ambessa attitude'larından dolayı, davranışlarından dolayı onlar da hak etti. 5K. İyi güzel, bunu kazanmayı hiç beklemiyordum. Borg fark yaratmış mıdır acaba? Runaan çok güzel gitti ama gerçekten AD gitmek lazımmış galiba bu oyuna. Adamları, hani takımı full AD yapacak olsak bile Runaan sanki bayağı bir team fight damage verdi bana. Borg Runaan. Okeydi. Borg yerine Infinity Edge daha mı iyi olur mesela? Böyle bir kompa karşı belki de Borg daha iyi oldu. Adamın build'ini yapmak. Harbi tanky komplara karşı auto atakta bu daha iyi olabilir. Daha da fazla denemek lazım ileride. Allah iyi pozisyon aldık. Normalde o kadar iyi pozisyon almam ben de. Tutamam kendimi. Game isn't winnable falan yazıyorduk bir de ya. Vallahi ne güzel göt olduk. Kendimizi göt ettik abi. Bir quadra bir penta attık bu oyun. Bir de triple attık. G-Rex'e uyguladığım tarife tarzı oldu. Sonra onlar bize tarifi uyguladı tabi ama. Onda da quadra, penta, triple hepsi vardı.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.